İzleyin.
Yerim ben seni. Yerim ben seni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim Mia'm bu şekilde bir tepki verdi. Aşağıda da bir tane K9 Alman kurdu cinsi bir köpeğim var. Onu da yeni sahiplendim. Onun da yakında videosu gelecek. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu köpekler düşüncesiz, köpekler nasıl diyeyim hiç duygusu yok diyenlere gelsin bu video. Gördüğünüz gibi benim yani kuşunuz bile olsa sizi bu şekilde görürse arkadaşlar tepki veriyor. Yani bu o kadar büyük ıstırma. Bu o kadar büyük bir köpek cinsi değil yani Maltese Terrier bu. O bile bana bu tepkiyi verdi. Arkadaşlar bu konuyu size anlatabildiysem ne mutlu bana. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bunun için like atın.